Bir tarafı 400 kilometre diyoruz biz.
Evet, evet doğru.
Dolayısıyla karayolları buradaki en güçlü, en büyük teşkilat. Ve birçok yolun kesişme noktası, kuzey, güney, doğu, batı. Rakım da yüksek, dağlarımız da çok, geçitlerimiz de çok, tünel ihtiyaçlarımız var. Dolayısıyla büyük görev bekliyoruz sizden de.
İnşallah.
Belirli aşamaya geldi yollar hizmetlerimizde.
İnşallah.
İnşallah artarak devam eder.
İnşallah.
Bizim için de bir avantaj olur sizin gelmenizde inşallah. Geçmiş müdürlerimize de teşekkür ediyoruz. Onlar da çok karşıdaki haritada görüldüğü gibi çok hizmetler yaptılar.
Güzel işler yapmışlar.
Evet.
Ellerine sağlık. Evet.
İnşallah sizler de tamamlarsınız inşallah.
Türkiye'nin birçok bölgesinde görev yaptım. Yani Trabzon'da da çalıştım, Van'da da çalıştım, İzmir'de de çalıştım. Ben biraz fazla yer gezdim.
Evet.
Her yerde Allah nasip etti mi işte güzel hizmetler yaptık mı biz de ondan mutlu oluyoruz. Yani niyetinde bizim amacımız hizmet yapmak. Verilen bir görevi layıkıyla arkadaşlarımızla beraber bir huzur içerisinde iyi bir şeyle görev yapmak. Allah nasip ederse burada da artık hizmet süremiz ne kadar olur biz de bilemiyoruz.
İnşallah.
Evet.
O süre içerisinde inşallah güzel şeyler yaparız hep beraber.